Evet, günaydın arkadaşlar. Saat dokuzu on iki geçiyor. Ordu'dan yola çıktım. Ordu'da bir iki gün eşim ve kızımla zaman geçirdim. Onlar Ordu'daydı. Şimdi de yola tekrar düştüm. T E T rotasının Karagöl tarafını es geçtim çünkü Ordu'ya geldiğim için. Şimdi de Ordu'dan Kürtün'e geçiş yapıyorum. Kürtün'den tekrardan T E T rotasını devam edeceğim. Artık Doğu Karadeniz etabını da tamamlamış olacağım. Havada biraz bulutlu. Bugün biraz yağmur da gösteriyor sanki. Bakalım ne kadar yağacak. Neyse ki yağmurluğumuz var. Ama umarım çok fazla yollar etkilenmez. Sel altında kalmayız. Bu Doğankent Hidroelektrik Santrali herhalde. Evi nereye yapmışlar ya? Buraya nasıl çıkıyorlar hocam? Sağ tarafta çok güzel bir akarsu var. Kürtün merkeze geldim. Merkezde hemen böyle bir manzara var. Aşağıda çok güzel bir çay akıyor. Rakım yaklaşık dört yüz elli beş yüz. Hava biraz bulutlu. Bakalım yağmur yağacak mı? Buradan Maçka'ya doğru. Devam.
Sağ tarafta baraj var. Hemen karşıda da çok güzel bir köy var. Karşıda çok heybetli bir dağ var. Çam ağaçlarıyla dolu. Evet, tünelden değil yan yola girdik. Tünel yerine yan yolu seçtik. Yan yolun da manzarası böyle. Kayalık içinde. Arka tarafta da Torul Barajı var. Torul Barajı. Maçka yoluna girdim. Maçka yolu da böyle. Üst tarafta kara bulutlar var. Yağar mı göreceğiz ama ilerisi bazı yerlerde açık. Bakalım yağmura yaslayacak mıyız? Karadeniz'de yağmur yemeden tur bitmez. Karadeniz'de mutlaka yağmur yersiniz. Bu bir kural gibi bir şey herhalde. Bakalım. Limni Göleti'ne doğru çıkıyorum. Rakım bin beş yüze geldi. İleride çok güzel bir görüntü var. Bakalım gölet nasıl? Oradan da Tet rotası ile beraber Sümela Manastırı'na geçiş yapacağım. Ara sıra damlacıklar geliyor gözüme. Büyük bir ihtimal yağmura yakalanacağım. Hayırlısı. Limni Gölü'ne geldik. Burada kardeşimiz bizi karşıladı. İsim neydi kardeşim?
Hamza.
Hamza kardeşim karşıladı. Çok güzel bir yer olduğunu söyledi. Birazdan da göstereceğim. Buradan sonra da devam edeceğiz. Buradan memleket nereydi?
Trabzon Akçaabat. Tüm Akçaabatlara selamlar olsun.
Bak Akçaabatlara da selam gönderiyor Hamza kardeşimiz. Görüşmek üzere.
on dört buçuk dereceye düştü. Bayağı bir soğuk. Sol taraftaki manzara da böyle. Limni Gölü'nden çıktım. Manzara böyle. Bu arada iki bin yüz rakımlardayız. on üç dereceye kadar düştü. Görüyorsunuz çoğu yerde soba yakılıyor. Oba. Tezek kokuları da gelmeye başladı. Bayağı bir soğuk. Hava bayağı kapandı. Hafif hafif vizöre de yağmur damlaları geliyor. Bakalım sisten dolayı mı yoksa gerçekten yağmur mu var? Derecede tekrar on beş buçuğa çıktı. Bir ara on üçlere kadar düşmüştü. Yağmur geldi. Ben de yağmurluğumu giydim. Üst yağmurluğumu giydim. Bakalım daha ne kadar yağacak. Bayağı yağıyor. Evet, yağmurluğumun altını da giydim. Maalesef ki çok yağıyor. Neyse, Karadeniz'de de yağmura yakalanmadan gitmemek olmaz. Bakalım devamında nasıl olacak. Sağ tarafta çok güzel bir manzara var. Sümele Manastırı'na doğru çıkıyorum. Hafif yerler ıslak ama manzara o süper. Kanyon.
Sağda çok güzel bir çay akıyor. Yukarıdan aşağıya doğru kayalıkların arasında iniyor. Müthiş. Evet, Sümele Manastırı'na çıkmaya devam ediyoruz. Burada müthiş bir şelale var. Oo, bayağı gür akıyor. Müthiş. Taşköprü Yaylası. Aşağıda çok güzel bir dere var. Meryem Ana Deresi. Arazi fena sayılmaz. Şimdi sislere doğru çıkıyoruz. Bakalım Dilaver Yaylası'na çıkacağız. Burası da Taşköprü Yaylası. Şu anda on altı buçuk dereceye düştü. Bayağı bir soğudu. Yukarısı daha da soğuk olacak herhalde. Bakalım kar görebilecek miyiz? Güzel bir şelale var sol tarafta. Oo, buradan tepeden geliyor.
Evet, iki bin iki yüz rakıma çıktık. Derecede on ikiye düştü. Hala çıkmaya devam ediyoruz. Dilaver Yaylası'nda kaç olur, sıfır mı olur artık bilemiyorum. Allah'tan üzerime yağmurluğu giymiştim. Yağmurluk bayağı bir sıcak tutuyor. Herhangi bir üşümem yok şu anlık. Ama bayağı. Evet, iki bin üç yüz iki bin dört yüz rakıma geldik. Bayağı bir ses ol-, sis oluştu. Buradan nereden geçeceğiz acaba? Bakalım. Buradan değil, yanlış girdik. Evet, sis böyle. Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz artık. Haritayı takip ediyoruz. Haritada normal yol gibi gösteriyor ama burası taşlı bir yol. Önümüze ne çıkar bilmiyorum. Önümüze bir ayı çıksa göremeyiz valla. Bayağı bir sis oluştu.
Evet, sis biraz açıldı. Evler de gözükmeye başladı. Bakalım devamında nasıl bir rota var. Evet, yine çıkış yaptık. iki bin dört yüz rakıma geldik. Derecede on buçuk oldu. Görüş bayağı yok. Nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Haritada sağa dönmem lazım. Sağ tarafa bir bakacağım nasıl bir yol. Yağmur da başladı. Şu an kör kör gidiyorum işte. Çok az bir görüşle yolu bulmaya çalışıyorum. İleriden sağa diyor. Sağ neresi? Neymiş bakalım. Evet, hiçbir şey göremiyorum. Obo. Bayağı derin çukurlar var ama hiçbir şey görmüyorum. Bayağı mesafe düştü. Görüş mesafesi. Rakım iki bin beş yüz. Derece on. Yol bayağı kötü. Bakalım saat dört. iki saat sonra uyuyacak yer bulmam lazım. Burada gece ayılar yer vallahi. Bakalım haritaya. Evet, devam ediyoruz. Taşköprü Yaylası'na doğru gidiyorum. Evet, göz gözü görmüyor. Haritadan virajları takip ediyorum çoğu zaman. Bir de ben gözlük taktığım için gözlerim, gözlüklerim de buğulandı. O yüzden biraz zorlu. Ama aşağı doğru iniyoruz. Herhalde indikçe sis de kalkacaktır. Ulan nereye gidiyoruz? İleride bir viraj olması lazım hafif. Ama heh, şu anda hafif dönüyoruz. Bir karanlığa doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet, sis biraz açıldı. Taşköprü Yaylası'na geldim. Sağ tarafta yaylanın başlangıcı. Yağmur yağmaya devam ediyor. Ama yollar fena değil. Artık mıcırlı. Çamur olmasından iyidir. Evet, zorlu etapları atlattım. Aşağı indim. Şimdi bir iki yüz üç yüz metre daha düşük rakıma geldim. iki bin iki yüzlerdeyim. Sis gitti tabii. Yağmur da biraz kesildi. Şimdi bu böyle yoldayım. Yomra, Yağmurdere yolu. Böyle yeşillikler arasında. Yan tarafta küçük bir çay var. Çok güzel bir manzara eşliğinde devam ediyorum. Üst tarafta hiçbir şey gör, göz, gözü görmüyordu. Yani gittiğin yaylalardan da bir şey anlamıyorsun o zaman. Çok güzel bir aralardan devam ediyorum. Bakalım ileride bizi ne bekliyor. Manzara süper. Yağmurdere'den şu an çıkıyorum. Yeşilin farklı renkleri mevcut. Yan tarafta çiçekler, çay. Müthiş. Evet, orman yoluna girmeyeceğim dedim. Yine dayanamadım. Orman yoluna girdim. Daha kısa diye köylerden geçmeyeyim dedim. Ee, bakalım, yağmur da yağıyor. Umarım çamurlu değildir. Ama şimdilik yol güzel gözüküyor. Böyle olursa sıkıntı yok. Saat de dört buçuk oldu. Nerede yatacağımı bilmiyorum. Bakalım duruma göre. Bir sonraki rotada herhalde Soğanlı Geçidi var. Soğanlı Geçidi de dünyanın en tehlikeli yolları arasında gösteriliyor. Ama onu bu saatte geçemem herhalde. Büyük bir ihtimal Bayburt'ta kalabilirim. Yarın sabahtan deneyebilirim o geçişi. Bakalım. Bakalım buradan çıkışımız nasıl olacak. Evet, orman içine girdik. Herhalde çok kısa bir mesafe sonra ormandan çıkacağız diye düşünüyorum.
Evet, hala inişimiz devam ediyor. Yol fena değil. Çakıl toprak karışımı ama çamur yok. Bir aşağı indiğimde otel arayacağım. Yağmur çok yağıyor. Bu gece burada Pazarcık'ta bir yerde otelde kalacağım. Artık yarın devam ederim. Yağmur hala devam ediyor. Manzara da böyle. Çok güzel bir manzara var. Sağ tarafta süper bir manzara var. Umarım sisten ve yağmurdan görünüyordur. Yukarı doğru şu dağın heybetine bakın ya. Burada kalacağım. Manzara böyle.